Marvel'ın merakla beklenen Avengers Doomsday filmi için heyecanlı bekleyiş sürüyor. Russo kardeşlerin yönetmen koltuğunda oturduğu serinin yeni filminin en büyük sürprizi, Robert Downey Junior'ın Endgame filminde rol alan Iron Man yerine Doctor Doom rolüyle izleyicilerin karşısına çıkması olacak. Doomsday filminde Kang the Conqueror olarak da bilinen Nathaniel Richards, eski ve ölümcül düşmanın oğlu Marcus'la gezegeni fethetme niyetindedir. Kang, geçici olarak başarılı olsa da süper kahramanlar onun şeytani planına bir son vermek için bir araya gelir. Filmde Chris Hemsworth bir kez daha Thor olarak izleyici karşısına çıkarken Marvel dünyasının ikon karakterleri Kış Askeri, Ant-Man, Loki, Black Panther, Profesör X ve Gambit de filmde yer alacak. Film on sekiz Aralık iki bin yirmi altıda izleyiciyle buluşacak.
Welcome, welcome, welcome to the twenty sixteen M T V.
Dünyanın en ünlü müzik kanalı M T V kapanıyor. Paramount Global, M T V Müzik, M T V seksenler, M T V doksanlar, Club M T V ve M T V Live kanallarının otuz bir Aralık'tan sonra yayınlarını durduracağını açıkladı. Dünyanın yirmi dört saat müzik yayını yapan ilk televizyon kanalı olan M T V, dijital yayıncılık öncesi dünya müzik piyasasına yön veriyordu. Rus yazar Lev Tolstoy'un yeğeni Nikolay Tolstoy, dedesi Piotr Andreyevich Tolstoy'un hapis yattığı Yedikule Hisarı'nı gezdi.
E, Yılanlı Kuyu. O dönemde sorgulama yapılan e, savaş esirlerinin.
Piotr Andreyevich Tolstoy, Osmanlı Devleti zamanında İstanbul'da büyükelçi olarak görev yapmış ve bir süre Yedikule zindanlarında tutulmuştu.
Oh, Osmanlı'ya çok büyük saygı duyuyorum. Burası hapishane. Bu benim için oldukça duygusal çünkü dedemi hep hayal ederdim. Sanırım burada iki yıl kalmış. Bu mektuplar günümüze kadar ulaşmış ama mektupları buradan nasıl çıkardı anlayamıyorum. Burası dünyanın en güçlü hapishanelerinden biri olmalı.
Gezinin ev sahibi Fatih Belediye Başkanı Mehmet Ergün Turan da Nikolay Tolstoy'un İstanbul'da bulunmasının gelecek nesillere de aktarılacak önemli bir hatıra olduğunu vurguladı.
doksan yaşında Nikolay e, Tolstoy. E, bugün de bunları çekim altına alıyoruz. İnanıyorum ki gelecek kuşaklar için ve İstanbul'un tarihi için, İstanbul'un e, dünyaya verecek mesaj açısından da çok kıymetli bir yer.
Niğde'ye bin dokuz yüz elli beş yılında Doğu Türkistan'dan göç eden Kazak Türkleri tarafından kurulan Altay Köyü'nde Kazak kültürü tüm canlılığıyla yaşatılmaya devam ediyor.
Kızganmazlar. Eskеніне ой беріп, yüreklerge ses berip, көз жасты қызғанмаслар.
bin dokuz yüz otuz üç senesinde bizim beyimiz Alp Han'ın Çinler baskın yaparak e, başını kellesini kesip götürdüler. Ondan sonra onun oğlu Elis Han orada dört sene Çinleri savaştı. Ben o zaman kırk beş elli günlük bebekmişim. Menderes Başkan, Başbakanımız buradan bize ev yapıp veriyorlar. Biz de buraya geldik, burada büyüdük, burada yetiştik. Allah'a şükür. Ve kültürümüz burada olduğu gibi böyle yaşatmaya çalışıyoruz.
Altay Köyü her yıl artan ziyaretçi sayısıyla kentin alternatif turizm rotaları arasında öne çıkıyor.
Арайлы кірпігінен бір ұшқын шашып өттің, өзіңге ғашық еттім.
Kazak kültürünün özgün izlerini taşımaya devam eden köyde geleneksel kıyafetlerden yemeklere, müzikten at biniciliğine kadar birçok kültürel unsur korunuyor.
bin dokuz yüz elli beş yılında Kazak Türk'ü vatandaşlarımızın bu bölgeye göç etmesiyle kurulmuş bir köyümüz. Köyümüz tabii kendi karakteristik özelliklerini hala taşımaya devam etmekte ve bu bölgenin Türkiye'de tek köy olma niteliği taşımaktadır. Özellikle yemek kültürü hala bu bölgede yaşamaya devam etmektedir. Köyümüzün turistik açısından geliştirilmesi, turistik tesislerin gerçekleştirilmesi bizim için önem arz etmektedir.
Kültür Bakanlığı'na bağlı gezici kütüphaneler, bilgiye açılan kapı olarak kitapları öğrencilerin ayağına götürüyor. Türkiye'de yetmiş sekiz gezici kütüphane bir yılda iki yüz elli bin kilometre yol aldı. bin elli yedi noktada öğrencilere bilgiyi ulaştırdı. Minik öğrenciler deniz kenarında kitap okumanın keyfini yaşadı. Köylerden kasabalara, şehirlerden yaylalara uzanan bu yolculukta çocuklara okuma sevgisi aşılandı. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Türkiye Yüzyılı'nda da bilgi ve kültürü ülkemizin en ücra köşelerine ulaştırmayı sürdüreceklerini açıkladı.
In the overworld, anything you can dream about, you can create.
Whoa.
So they built all this?
Yeah, most of it.
Hola.
Popüler video oyunundan uyarlanan ve büyük gişe başarısı elde eden bir Minecraft filminin devamı geliyor.
Life here was perfect. Until one day, Flint and Steel, we came across the Nether. If they get their way, this beautiful world and everything in it will wither and die.
Biocon Diaz.
Bir video oyunundan uyarlanan en çok izlenen film olarak sinema tarihine geçen filmin devamı için hazırlıklar başladı.
If we want to save this world, creativity is key to survival. Now what? Elytra wingsuits.
Bye-bye. Those things work, right?
Absolutely.
İlk filmin yönetmeni Jared Hess'in yeniden yönetmen koltuğunda oturacağı Minecraft iki, Temmuz iki bin yirmi yedide vizyona girecek.
Oh my gosh, I'm so sorry.
This place makes no sense. Let's do this.
Hello, I'm Bob Ross, and I'd like to welcome you to the tenth Joy of Painting series.
Ünlü ressam Bob Ross'un tabloları satışa çıkıyor.
So that's just mainly some blue and black. You sort of make those bristles bend downward. Isn't that fantastic?
Ekran başında yaptığı resimlerle tanınan Ross, bin dokuz yüz seksenler ve doksanlarda Türkiye'de de oldukça popülerdi.
And put another happy little bush. And you can put as many or as few bushes as you want. But do the bush that you think is the farthest away first.
bin dokuz yüz doksan beş yılında kanserden hayatını kaybeden Bob Ross, The Joy of Painting adlı programıyla tanınıyordu.
Let's say little Footy Hill lives right here, and all I'm doing is just tapping. Isn't that fantastic? Look at all the little, little things it makes in there.
Açık artırmaya çıkarılacak otuz tablo, Ross'un kariyerinin farklı dönemlerinden Mutlu Küçük Bulutlar ve Mutlu Küçük Ağaçlar gibi imzası haline gelen unsurları barındıran manzara resimlerinden oluşuyor.
Ünlü ressamın otuz tablosu kamu televizyonlarına destek için açık artırmaya çıkıyor. Elde edilecek gelirin sekiz yüz elli bin ile bir virgül dört milyon dolar arasında olması bekleniyor. Cezayirli sanatçı Dalil Saci'nin İslam'da Camiler başlıklı sergisinin açılışı için Paris Ulu Cami'de etkinlik düzenlendi. Bu ayın sonuna kadar ziyarete açık olacak sergi otuz bir eserden oluşuyor. Malezya, Katar, Cezayir, Fransa gibi farklı ülkelerdeki tanınan camilerin tasvir edildiği eserlerde canlı renklerin kullanımı dikkati çekiyor.